Edessa TV 13 Haber Bülteni ile tekrar karşınızdayız. Başbakan Ahmet Davutoğlu Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gitti. Davutoğlu resmi ziyareti için gittiği Bakü'de Ali Haydar Aliyev Havalimanı'ndan askeri törenle karşılandı.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ziyaret için gittiği Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Uluslararası Haydar Aliyev Havalimanı'nda askeri törenle karşılandı. Davutoğlu kendisini uçağın kapısının önünde karşılayan Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Abid Şerifov eşliğinde iki ülkenin milli marşlarının çalınmasının ardından tören kıtasını selamladı. Törende Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi İsmail Alper Coşkun ve diğer yetkililer de hazır bulundu. Davutoğlu ve beraberindeki heyet resmi karşılama töreninin ardından Azerbaycan'ın merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kabriyle Bakü Türk Şehitliği'ni ziyaret etti. Buradaki anıta çelenk bırakan Davutoğlu anıt şeref defterini imzaladı. Başbakan Davutoğlu aynı bölgede bulunan ve 6 yıldır ibadete kapalı olduğu öğrenilen Şehitlik Camisi'nde namaz kıldıktan sonra Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na hareket etti.
Davutoğlu
Törene katılmaktan büyük onur duyduğum Güney Gaz Koridoru'yla da Orta Doğu, Kafkasları Balkanlara bağlayacağız Anadolu üzerinden. Balkanlar ve Kafkaslar 90'lı yıllarda hep böyle gerilimlerle anılmıştı, olumsuz haberlerle. Şimdi Azerbaycan'la Türkiye'nin bu başarı hikayeleri bu iki bölgeyi barış bölgeleri olarak birbirine bağlayacak. Anadolu coğrafyası Hazar ile Adriyatik arasında bir geçiş coğrafyası. Kudretli bir Azerbaycan, kudretli bir Türkiye ile birleşince, bütünleşince, el ele omuz omuza verince kazanan sadece Türkiye ve Azerbaycan olmuyor. Bütün Kafkasya, bütün Balkanlar, hatta Avrupa ve Asya kazanıyor. O bakımdan bu proje asrın projesidir gerçekten. Karabağ sorunu ve Ermenistan bu uzlaşmaz tutumunu sürdürdükçe bütün bu projelerin dışında kalıyor. Halbuki Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygı gösterisi. Bu çerçevede barış inşa edilse bundan diğer ülkeler gibi Ermenistan da istifade eder. Ama Türkiye olarak bir kez daha burada Bakü'de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Başbakanı olarak bütün Türkiye halkını da temsilen söylüyoruz ki Azerbaycan topraklarının her bir santimetre karesi kurtulana kadar Türkiye, Azerbaycan'ın verdiği mücadelede yanında olacaktır. Uluslararası hukuk bunu böyle söylüyor. Uluslararası hukukun gereği yapılana kadar da Türkiye ile Azerbaycan omuz omuza bölgeyi barış bölgesi yapmak için çaba sarf edecektir. Ve Azerbaycan'a yönelebilecek her türlü olumsuz tavır Azerbaycan'da olduğu kadar Türkiye'de de aynı tepkiyi görür.
İskoçya'da yapılan tarihi bağımsızlık referandumunda Birleşik Krallık'tan ayrılmama kararı çıktı. Katılım oranının %66 olduğu açıklanan referandumda İskoçların %54'ü bağımsızlığa hayır dedi. Referandumun sonucunda en çok memnun olan ise hiç kuşkusuz İngiltere oldu.
Dün İskoçya'da İskoçya bağımsız bir ülke olmalı mı sorusunun yöneltildiği bir referanduma gidildi. Referandumda oyların sayıldığı merkezden yapılan açıklamaya göre ülkenin en büyük kenti Glasgow bağımsızlığa evet dedi. Ancak İskoçya genelinde orandan gelen evet oyu bağımsızlık için yeterli olmadı. Yapılan tarihi referandumda Birleşik Krallık'tan ayrılmama kararı çıktı. Oyların çoğunluğunun sayıldığı referandumdan gelen ilk sonuçlara göre Birlikte Daha İyi kampanyası ile referandum öncesi süreci yürüten Hayır kampanyası kazandı. Dün yapılan ve İskoçya bağımsız bir ülke olmalı mı sorusunun yöneltildiği referanduma 4 milyondan fazla kişi katıldı ve katılımın oranı %86 oldu. Katılım oranının %86 olduğu referandumda bağımsızlığa hayır diyenler %54 iken evet diyenler ise %46'da kaldı. 5 milyon 300 bin nüfuslu İskoçya'da referandumda ülkede yaşayan 16 yaş ve üzerindeki tüm İskoçlar dün yerel saatle 7 ila 22 arasında oy kullanabildi.
Suriye'nin Tel Abyad ile Kobani ilçeleri arasındaki köylerde IŞİD üyeleri ile PYD'nin silahlı kanadı YPG güçleri arasında başlayan şiddetli çatışma sonrasında binlerce Suriyeli dünden itibaren Suruç sınırına gelmeye başladı. Çatışmadan kaçan ve sınırda bekletilen Suriyelilere Kürtçe anonslarla dağılın, Kobani'ye dönün çağrıları yapıldı.
IŞİD ve PYD güçleri arasında Tel Abyad'la Kobani ilçelerinde tekrar başlayan çatışmalar nedeniyle binlerce Suriyeli Suruç sınırına geldi. Ancak sınıra gelen Suriyelilerin Türkiye tarafına geçişlerine izin verilmedi. Tel örgülerin ardında sınırın sıfır noktasında bekleyen kalabalık için su ve gıda yardımı yapıldı. Bir yandan jandarma, bir yandan da Türkiye tarafındaki yakınları tarafından sınırda bekletilen kalabalık için yardım seferberliği başladı. Bekleyiş gece saatlerinde de devam etti. Sınırdaki kalabalığa Kürtçe anonslarla geri dönmeleri için uyarı yapıldı.
Başbakan Ahmet Davutoğlu Azerbaycan'a gitmeden önce Esenboğa Havalimanı'ndan gazetecilere açıklamada bulundu. Başbakan'a Suruç sınırında bekletilen Suriyeliler soruldu. Sınır boyunda valilere gerekli talimatlarda bulunan Davutoğlu, hangi mezhebe ait olursa olsun hepsine yardım etmeye hazırız dedi.
Valilerimize gerekli talimatlar verildi, sınır boyundaki valilerimize. Tabii ilk hedefimiz, ilk aşamada temel hedefimiz bu kardeşlerimize bulundukları yerlerde yardım edebilmek için sınırdan yardım çalışmalarını yürütmek ve sınır boylarında birikmiş kardeşlerimize hangi etnik ve dini veya mezhebi kökenden olursa olsun hepsine yardım etmeye hazırız. Ancak öncelikli hedefimiz Suriye sınırları içinde mümkün olduğu kadar bu yardımları ulaştırmak. Daha sonra eğer güvenlik konusunda ciddi sıkıntılar çıkarsa tabii her zaman takip ettiğimiz insani politikayı göz önünde bulundurarak gerekli adımlar atarız. Ama şu anda esas hedefimiz oradaki ihtiyaçları karşılayacak şekilde valiliklerimizin sınır boylarında gerekli tedbirleri almasıdır. Peki, çok teşekkürler.
İç karışıklığın sürdüğü Suriye'de IŞİD kontrolündeki bölgelerden kaçtıkları öne sürülen 22 Suriyeli Tekirdağ'da yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. Suriyelilerin bulunduğu minibüste Meriç Nehri'nin sınırından diğer tarafa geçmek için yüklendiği sanılan iki şişme bot ele geçirildi.
Tekirdağ'da 22 Suriyeli yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. Polis bir panelvan minibüs içerisinde çok sayıda insan taşındığı ihbarı üzerine harekete geçti. Polis ekipleri minibüsü durdurmak için Malkara istikametine giden yollar üzerinde kontrol noktaları oluşturdu. Şehir girişindeki kavşakta polis ekiplerinin dur ihtarına uymayan sürücü panelvan minibüsü durdurmayıp yoluna devam etti. Minibüs sürücüsü aracı yol kenarına terk ederek yaya olarak kaçtı. Minibüs içerisinde biri kadın, 22 Suriyeli olduğu tespit edildi. Kaçakların indirildiği minibüs içerisinde Meriç Nehri'nden sınırın diğer tarafına geçmek için yüklendiği sanılan iki şişme bot ele geçirildi. Suriyeliler Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şubesi'ne götürüldü. Biri kadın, 22 Suriyeli tercümanlar aracılığıyla verdikleri ifadelerde IŞİD'in Suriye'nin Kamışlı bölgesine havan saldırısı düzenleyeceği için kaçtıklarını söyledi.
Türkiye'nin en yaşlı hacısı vefat etti. Hac farzasını 109 yaşında yerine getiren Leyla Özahlan 112 yaşında hayatını kaybetti. Özahlan memleketi Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde toprağa verildi.
Türkiye'nin en yaşlı hacısı Leyla Özahlan 112 yaşında hayatını kaybetti. Solunum sıkıntısı nedeniyle bir süredir Siverek Devlet Hastanesi'nde tedavi gören Özahlan yaşamını yitirdi. Yakınları tarafından hastane morgundan alınan Özahlan, Abdülkadir Geylani Camisi'ndeki cenaze namazının ardından Siverek Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Hac farzasını 109 yaşında yerine getiren Özahlan, kurada ismi çıkmadığı için Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bir refakatçısıyla 2011'de kutsal topraklara gönderilmişti. Edessa TV 13 bülteninin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.